Bugün konuşacağımız parfüm Mancera Amberfull. Bu nasıl bir parfüm? 2024 yılında çıktı ve durmadan bana soruyorsunuz. Artık bir el atma vakti geldi. Açıkçası bu parfümü ilk kez denedim. Yani dekantına aldım ve ilk kullandığımda gülmeye başladım. Niye güldüm? Çünkü açılışı gerçekten bir parfüme benziyor. O da Marc Antoine Barrois Ganymede. Ciddi manada Ganymede'e benzeyen bir parfüm. Daha sonra hemen telefonu elime aldım ve notaları açtım. Notalarını yansıtmadığını söyleyebilirim size. Özellikle açılış bakımından. Çünkü açılışına bakıyorum, yuzu koymuş, bergamot koymuş ve pembe biber koymuş. Peki gerçekten böyle mi kokuyor açılışı? Hayır, böyle kokmuyor. Bu parfümün açılışı aslında notalarda, orta notalar arasında yazan Amberwood kokuyor. Zaten o Amberwood o Ganymede'imize havayı veriyor açılışında. Ama daha sonra bu parfüm biraz evriliyor. Beni de şaşırtan nokta bu oldu. Bu parfüm Ganimet gibi açılıyor. Daha sonra böyle bir dumansı ve yosunsu Aventus Gil kokuyor. Dedim ne alaka yani, hani tamam bir parfüm birkaç parfüme benzeyebilir ama Ganimet'le Aventus ne alaka? Dedim herhalde bende bir kafa yerinde değil herhalde ya. Bir belki sıkıntı var burunda. Hani yarın değerlendireyim. Bunu attım gitti. Ertesi gün oldu. Ulan sıktım dışarı çıktım. Yahu bir Ganimet kokuyorum. Bir Aventus kokuyorum. Bir yosunsu Aventus kokuyorum. Belki hani %15 Hacivat kokuyorum gibi bir hissiyat oldu bende. Ama bakın bu dediğim yani yarım saatten sonra, ilk yarım saat gerçekten Ganymede'e benzetiyorum. Sonra dedim ki YouTube'dan yabancılar video çekmiştir, izleyeyim. Ya diyorlar ki Parfum de Marly Green ile Ganymede'in karışımı gibi. Abi ben Green niye hiç benzetemiyorum? Ya dedim bana ne oldu ya, ben yeteneklerimi falan mı kaybediyorum? Burnum koku almamaya mı başladı? Sinirlenmeye başladım. Bu videoyu çekmeden dedim ki bir de bir Fragrantica'ya bakayım. Abi herkes benimle aynı görüşte. Yani zaten YouTube'da da az video var. Ben niye Fragrantica'ya bakmadım bilmiyorum ama gerçekten çoğu insan benimle aynı görüşte. Bu parfüm biraz Aventus Gil, biraz Ganimet karışımı bir parfüm. Ama Aventus Gil karışımı derken de şu şekilde Aventus Gil karışımı: yosunsu ve dumansı Aventus. Bakın Hacivat aslında demiyorum. Çünkü Hacivat'ta o dumansılığı alamıyorsunuz. Bunda o hem o dumansılık var, hem o yosunsuluk var, hem de Ganimet havası var. O Ganimet havasını da zaten %90 Amberfull notası, Amberwood notası veriyor. Şimdi saçma sapan bir parfüm olmuş. Ama iyi anlamda. Ya çünkü 40 sene düşünsem bir parfümün aynı anda Ganymede'e ve aynı anda Aventus'e benzeyeceği aklıma gelmezdi. O yüzden bu parfümü bir Aventus Gil ailesine sokmuyorum. Çünkü daha çok Ganimet tarafında, o ailede, yani Kenzo'larla yarışacak ailede.
Bu ses nereden geliyor ya? Yine ne girdi eve ya bu? Ulan bu ilaçlama yapan evimizde çekirge mi var, ne var, her şey var anasınız. Bu parfümü o ganimetgiller sınıfına alıyorum. Ve o sınıfta evet çok yukarıda değil çünkü hani klasman çok zor bir klasman. Zaten Baba Ganimet. Orada Boğaz İmperiyaller var, Kenzo Ommarinler var, Kenzo Eau de Parfumlar var. Ama güzel de bir parfüm olmuş. Ve fiyat performans olarak da yurt dışında uyguna bulabileceğiniz için veya işte havalimanında vesaire gayet kayda değer bir parfüm olmuş. Ve hani bu saçma sapanlığın sebebi iki aslında her yere gidebilecek bir parfümün karışımı olduğundan, iki her yere gidebilecek parfümün havasını veren bir parfüm de her yere gidebileceğinden aslında mantıksız da değil. Yani bu parfümü ilk kokladığımda bayağı bu parfüme uzaktım ama bir gün sonra bu parfüme iyice yaklaştım ve videosunu çekme zamanı geldiğine karar verdim. Evet. Hala bakın hala Ganimetimsilik dominant. Videoyu çekmeden 5 dakika önce falan sıktım. Ama hani artık biraz daha o Evantüsleşmeyi hissedebiliyorum. Güzel bir koku. Zaten notalarında da onu söylemedik. İşte tabanda mesela çok net bir şekilde moss var. Yani yosunsuluk var. Cedar var. O cedar zaten o Eventus Gül'ün o hafiften o dumansılığını veriyor. Birazcık patchouli var. Birazcık o karanlık, o yeşil tarafı veriyor. Violet ve Amberwood zaten nerede kullanılıyor? O ganimetleşmede kullanılıyor. Güzel parfüm. İş yapar. Performansına gelelim. Performansı çok iyi değil ki sıcak havada kullandım bu parfümü. Çok iyi değil ama yani az fısla sıktığımı söyleyebilirim size. Bu parfümü alabilirsiniz. Uygun fiyata bulabilirseniz alın ve hani 10-12 fısla çok rahat bir şekilde istediğiniz performansa erişebileceğinizi düşünüyorum. Sadece şunu söyleyeyim son olarak videoda. Bu parfüm dünyasında en sevmediğim laflardan biri de ki yabancılarda çok duyuyorum bunu. Tipik Mancera çok güçlü. Ya öyle bir dünya yok. Mancera parfümleri çok güçlü parfümler olmak zorunda değil ki birçok parfüm var güçsüz. Yani mesela yeni Cedratlar aşırı güçlü değil. French Riviera aşırı güçlü değil. İşte Melody of Sun mıydı? Aşırı güçlü değil. Daha yeni test ettim. Video çekmeye kayda değer bulmadım. Daha sonra bir sürü güçsüz parfüm var Mancera'nın. Yani o algıdan da çıkalım. Mancera sadece ya Mancera'ya biraz uzaklaştım. Çünkü dakika başı parfüm çıkartıyorlar ama çok karavanası var. Bu onlardan biri değil. Bu tutmuş. Bu parfüme bir şans vermenizi önerebilirim. Mükemmel çığır açan bir şey beklemeyin ama Eventus seviyorsanız, Ganimet seviyorsanız bu parfümü çok yüksek oranda sevebilirsiniz. Ben bu parfüme tam olarak 10 üzerinden 7,5 veririm. Tam 7,5'luk bir parfümdür. Koleksiyonuma da alacağım. Dekant aldım, denedim ve siparişini en kısa zamanda alacağım. Koleksiyonda göreceksiniz. Dursun yedekte, el gider, kullanılır.
Her şeye gider. Mutfak silerken de kullanırsınız. Date çıkarken de kullanırsınız. Daha ne olsun? İşi görmüş. Tam böyle 10 üzerinden 7,5. Hadi 8'de demeyeyim, neyse 7,75.